Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere topal tavuk yemeği tarifi vereceğim. Herkesin tarifini arayıp da bulamadığı harika bir göçmen yemeği. Evet arkadaşlar, topal tavuk yemeği nasıl yapılır? Gelin hep birlikte öğrenelim. Topal tavuk yemeği için bir adet yumurtayı kabımın içine kırıyorum. Üzerine göz ayarı tuz. Şöyle karıştırıyorum. Ve bir su bardağı su kullanacağız arkadaşlar. Bir yumurtaya bir su bardağı su kullanacağız. Suyu azar azar ilave ederek karıştırıyorum. Evet, bugün topal tavuk yemeği yapıyoruz. Bir göçmen yemeği. Birçok kişinin tarifini arayıp da bulamadığı bir tarif veriyorum sizlere arkadaşlar. Bir bardak un ilave ettik. Şöyle çırpıcımızla unumuzu da karıştırıyoruz. Tabii ki bu bir bardak un yetmeyecek arkadaşlar. Toplamda 2 bardak un kullanıyoruz. İkinci su bardağı unumuzu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Şöyle güzelce karıştırıyoruz. Evet, kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Çok fazla cıvık değil, çok da koyu değil. Şöyle bir orta ayar hamur hazırlıyoruz. Tenceremizi alıyoruz. Bir adet kuru soğanı yemeklik doğruyoruz. İçine bırakıyoruz. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ döküyorum. Göz ayarı döktüm ben. Toplamda yarım çay bardağı yeterli olacaktır. Bir yemek kaşığı biber salçası ve ocağa soğanı kavurmaya koyuyoruz. Şöyle güzelce ocakta soğanı öldürüyoruz. Evet, bu şekilde üzerine su ilave ediyoruz. 1 litre kadar su döküyoruz üzerine. Çok fazla da su koymayalım arkadaşlar. Su fazla gelirse çorbaya dönecektir. Biraz az koyalım ki yetmezse tekrar ilave edebiliriz. Yine göz ayarı tuz ilave ediyoruz ve o kapağını kapatıyoruz. Kaynamasını bekliyoruz.
Evet, ocakta tencerede suyu kaynadı yemeğin. Şimdi küçük bir tatlı kaşığını elimize alıyoruz. Bakın, şöyle kaşığı tam olarak doldurmuyoruz arkadaşlar. Ucu ile hamurdan alıp kaynayan suyun içine bırakıyoruz. Bu şekilde topal tavuk yemeğini hazırlıyoruz arkadaşlar. Bu yemeğin ismi de hamurların böyle yamuk buruk olmasından kaynaklanır. İçinde tavuk yok arkadaşlar. İsmi bu şekilde. Hamur bitene kadar kaşık ile içine bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi üzerine karabiber ilave ettim bir miktar. Mis gibi oldu arkadaşlar. Biraz yeşil nane, kuru naneniz varsa kuru da koyabilirsiniz. Hangisini isterseniz onu kullanın arkadaşlar. 3-4 yemek kaşığı kadar yoğurdum var ve yoğurdun üzerine yemeğin suyundan şöyle biraz koyup ezdiriyorum. Ve yemeğin içine yoğurdu bırakıyorum. Evet, yoğurdunu da döktük. Şöyle bir karıştıralım ve kaynamaya başladığı zaman ocağı kapatacağız. Yemeğimiz bu kadar kolay ve basit. Ama çok lezzetli bir göçmen yemeği arkadaşlar. Çok eskilerden olan bir yemek. Birçok kişi bu yemeği bilmez, tarifini de arayıp bulamaz. Yok çünkü internette. Evet, yemeğimizi servis tabağına koyuyoruz. Nefis Lezzetli Tarifler kanalı ile farkıyla arkadaşlar. Sizlere her ayrıntısını bu yemeğin vermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de evinizde hazırlar. Sıcacık iftarda bu yemeği hazırlarsınız. Çoluğunuza çocuğunuza yedirirsiniz. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna, kanalıma abone olmadıysanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Daha birçok yeni ve güzel tariflerde görüşmek üzere. Oruçlu olduğumuz için tadına bakamıyorum arkadaşlar ama muhteşem görünüyor. Hoşça kalın, afiyetle kalın.